Mutsuz olduğunuz zaman bir sabahleyin güzel düşünceli bir tane kitap okuyun. Bakın neler olur. Keyfiniz yerinde olur, mutlu da olursunuz, huzurlu da olursunuz ve diğer şeyler sizi bulmaya başlar. Saatimiz kaç bu arada? O zaman sen bitirelim mi? Şimdi o zaman size son şeyler söyleyeyim. Bitireyim. Şimdi mutlu olmak bizim elimizde. Her şeyden önce onu söyleyeyim size. Nasıl mutlu olursunuz? Kimle mutlu olursunuz? Hangi iş yaparak mutlu olursunuz? Nelerden feda ederek mutlu olursunuz? Bu size bağlı olan bir şey. Ama şunu unutmayın. Gerçekten sizin bir hayatınız var. Bir yaşamınız var. Bu yaşamda bazı insanlar size katkı sağlar, bazıları sizi engeller. Ama sizin dünyanın en mutlu insanı olma hakkınız var. Ben bizzat kendim için sürekli bunu yapıyorum. Mutluyum, huzurluyum. İnşallah sizler de mutlu, huzurlu, eğlenceli bir hayat yaşarsınız. Teşekkürler arkadaşlar.